Reis Borsa kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Buradaki anlatacaklarım yatırım tavsiyesi niteliğinde değildir. Finnet iki bin Plus uygulamasını sizlere tanıtmak istiyorum. E, tanıtım videosudur. Kendi orijinal sitesinden e, satın alabilirsiniz. E, zaman zaman böyle indirimler olabiliyor. Çünkü Finnet'in sadece bir tane analiz programı değil, birden fazla analiz programı var. Bunların içerisinde size uygun olan hangisi ise e, araştırıp şey yapabilirsiniz, satın alabilirsiniz. E, ben kurumla alakalı olarak, kuruma özel olarak tahsis edilmiş olan e, Finnet iki bin Plus'ı kullanacağım ve sizlere göstereceğim. E, şimdi Finnet iki bin Plus'ın ana sayfasına baktığımız zaman borsada bugün sektörlerde son durum, son dakika ekonomi haberleri, seans istatistikleri şeklinde e, göstermiş. Gördüğünüz üzere birinci seans, ikinci seansta BIST yüzdeki hisse senetlerinin e, artmış mı, azalmış mı onları göstermiş. E, gördüğünüz üzere son işlem gününde e, BIST yüzdeki hisse senetleri gün sonunda altmış yedi tanesi artmış, yirmi dokuz tanesi azalmış, dört tane de değişmeyen var. E, buradaki BIST yüzün toplam işlem adetini gösteriyor. En çok yükselen BIST yüz hisselerini gösteriyor. E, en çok düşen BIST yüz hisselerini yukarıdan seçip e, görüntüleyebiliyorsunuz. E, aşağıda da en çok işlem görenler sekmesi var. Benim ilgilendiğim kısım hemen sağ tarafta gördüğünüz üç nokta. Buraya tıkladığınız zaman bakın piyasalar kısmında e, BIST'in günün detayları, BIST'te bu hafta endeks analizi, hisse analizi, BIST endeksleri, buradan sekmelerle en çok kazandıran, kaybeden diğer listenin tamamına ulaşmış oluyorsunuz. Piyasaların hemen altındaki sekmede uzman analistlerin hazırlamış olduğu e, bilgiler var. Nedir bunlar? Dönemsel dip ve zirve analizi. Bu gerçekten çok faydalı. E, hisse senedinize mesela dibine yakın mı e, yoksa e, zirveye mi yakın şeklinde analiz edebiliyorsunuz. Bakın örnek verelim. Biz dibe yakın değil de zirveye yakın olanları söyleyelim. E, BIST yüz endeksini seçtim. O yüzden sadece BIST yüze göre getirecek. Bakın en üstte mavi çıktı. Ne diyor bize? Mavi şu an diyor elli beş seksen beş. Yani zirvesi altmış üç otuz beş. Ağırlıklı ortalaması altmış lira. Önceki kapanış elli altı lira doksan kuruş. Ee, ve getiri olarak da yüzde on bir demiş. Dipten uzaklığı yüzde doksan yedi, zirveden uzaklığı yüzde iki altmış yedi. Yani ne demek? Zirvesi altmış üç lira olduğu için zirvesine yakın, dipten epey bir uzakta. Yani alan bir yatırımcı e, bunun zirvesine yakın bir fiyatta olduğunu bu şekilde buradan e, görebiliyor. Dönem olarak tabii ki burada bu dönem bir haftalık olarak seçildi mesela. İsterseniz yılbaşına göre, yılbaşından bu zamana kadar e, zirvesine yakın olanlar hangileri bakalım. Bakın mesela Tüpraş çıktı. E, ne diyor? Tüpraş zirvesi yılbaşından bu yana kadar ki gördüğü en yüksek fiyat iki yüz altı liraymış.
E, dip olarak da bu fiyat aralığında yüz elli üç liraya görmüş. Ağırlıklı ortalaması yüz seksen beş liraymış. Önceki kapanış yüz elli dört liraymış. Ne diyor? Dipten uzaklık yüzde doksan altı. Zirveye yakınlık yüzde üç virgül on yedi. Yani e, zirveye göre gördüğünüz gibi getirisi dibe göre yüzde otuz üç, yüzde otuz dört bir prim yapmış. Yılbaşından bu yana Tüpraş hisse senedi. Yani çok güzel bir uygulama bu. Ee, bunun isterseniz yıllık paketini satın alırsanız e, ona göre ne yapıyor? Daha indirimli imkanlar sağlıyor. Onun dışında da kurumlara özel e, böyle haklar var. Örneğin ben Marbaş Menkul'le e, çalışıyorum. E, ve buradaki bir ayın sonunda üretmiş olduğum e, hacime oranla bu uygulamayı ücretsiz olarak kullanma imkanı sağlıyorlar bana. Siz de bu tarz bir şey düşünürseniz bana özelden yazabilirsiniz. E, Telegram e, kullanmak artık çok sık istemiyorum. O yüzden Telegram'dan iletişime geçmeyin. Instagram'dan Reis Borsa'ya e, mesaj atarsanız e, size gerekli bilgileri e, anlatırım. Burada gördüğünüz üzere çok güzel kullanışlı bir şey. Dip olarak baktığımız zaman da yılbaşından bu yana bakalım, getirelim. BIST yüze göre ayarladığımız için çoğu hisse senedini siz görmeyeceksiniz. Şuradan tabii ki hangi sektöre bakacaksanız bakarsınız. Ee, bakın mesela BIST halka arzlar değil mi? Hani BIST halka arzlara bakalım. Ama burada tabii ki e, yılbaşından bu yana göre yaparsak e, faydalı olur mu? Bir ay yapalım. Yani son bir aydaki halka arzlar fiyatlarına göre bakalım. Gördüğünüz üzere Yeotek çıktı. elli iki lira, zirve altmış üç lira, ağırlıklı ortalama elli altı lira. Önceki kapanış altmış lira seksen beş kuruş. Ee, gördüğünüz üzere zirveden uzaklığı yüzde doksan sekiz, zirveye göre getirisi eksi on altı. Yani e, dibine dibi elli iki lira, şu anki e, fiyatı altmış. Yani dibine göre baktığınız zaman yüzde on üçlük bir getiri sağlamış. Zirveye göre daha yüzde doksan sekizlik bir e, mesafesi var. Yani çok bayağı düşmüş hisse senedi. Yani e, son bir ay öncesinde alan yatırımcılar çok ciddi zarar uğramış. Buradan bu şekilde yorum yapabilirsiniz. Aşağı doğru indiğiniz zaman gördüğünüz üzere bütün halka arzları e, sizlere çıkarmış oluyor. E, tabii ki burada çok eskileri de var, yenileri de var. E, size kalmış. Muhtemelen son bir senede halka arz olmuşları kıyas ediyordur. E, buradan tabii ki istediğiniz sürece bakabilirsiniz. Mesela e, eğer kısa süreli bakacaksınız hafta başı olabilir. E, gene kısa ay başı diyebilirsiniz. Orta vade bakacaksınız altı ay diyebilirsiniz. altı aya baktığımız zaman Kütahya Şeker çıktı. E, neymiş bakalım dibine yakın olarak. Dip fiyatı yirmi dört kırk görmüş. Yani son altı ayda en düşük yirmi dört kırk görmüş. En yüksek yüz beş lira görmüş. Ortalamada e, otuz üç lira bir ortalaması var.
Önceki kapanış doksan altı lira, şey düzeltiyorum, yirmi beş lira doksan sekiz kuruş ve getirisi eksi yetmiş iki olarak gözükmüş yüzde olarak. Zirveden uzaklığı yüzde doksan sekiz ve dipten uzaklığı da yüzde bir virgül doksan altı. Gördüğünüz üzere zirveye göre getirisi eksi yetmiş beş. Yani yüz beş liradan yirmi beş liraya düşündüğünüz zaman evet yüzde yetmiş beşlik bir düşüş yaşamış. Yani bunun gibi birçok imkanı içerisinde barındırıyor. Bu ben tabii ki sadece size dönemsel dip zirve, iki tarih arası zirve diptekiler, en ucuz en pahalı hisseler, dönemsel performans, kaybettirmeyenler. Mesela bakın böyle kendilerince bir analiz yapmış uzman kişiler. Son beş yıldır kaybettirmeyen hisse senetleri diye. Yani bunları tabii ki doğru yerden almak lazım ve elinde tuttukça, yani şöyle düşünün, her sene bir önceki seneye göre yüksek kapatmış ya da yüksek rakamlar görmüş, bekleyen yatırımcısına kaybettirmemiş gibi algı, algılanması lazım. E, aşağı doğru indiğimiz zaman e, açar satış işlemlerini göstermiş. Göstergeleri al veren hisseler, sat veren hisseler. Bunlar tabii ki indikatörler dediğimiz, yani teknik analiz kısmındaki verilerin hangi seviyede olduğu hisse senetlerinizi bu şekilde buradan görebilir, görebilirsiniz. Tabii ki herkes artık yani grafik bilmese de bu tarz uygulamalarla hisse senedinde nelerin al verdiğini, nelerin sat verdiğini, ne anlama geldiğini öğrenmeye başladılar. Teknik analizde bakın burada hızlı teknik analiz, bir sürü seçenek var. Aşağı doğru indiğiniz zaman fon teknik analizleri, büyüme analizleri, karşılaştırmalı analizler, sektör oran analizleri, net karlar, E F K'lar, öz sermayeler, yabancı para pozisyonları, defter değerinin altındakiler. Mesela defter değerinin altındakiler görüyorsunuz. Piyasa bölü defter değeri oranları sağ taraftan yukarı doğru geliyor. Ahmet abinin en başarılı borsa kanalını sürekli dile getirdiği Gözde yerin dibine girmiş. Yani daha ne olsun, sıfır virgül otuz defter değerine sahip. Yani bu defter değerini anlamanız için şöyle söyleyeyim. En basit tabirle normalde yüz bin T L değerindeki bir evi otuz bin liraya satmaları gibi bir şey. Ee, yani o kadar e, primsiz bir şekilde hisse senedi işlem görüyor e, diyebiliriz. Tabii ki bu buradan alınca kesin yükselecek anlamına da gelmiyor. Sonuçta bu hisse senetlerinin e, tahta yapıcıları var, oyuncuları var. Bunlar istedikleri gibi bu hisse senetlerinde işlem yapabiliyorlar. Aşağı doğru indiğimiz zaman bakın haberler, şirket ve sektör haberlerini arayabiliyorsunuz. Günlük kap haberleri, takaslar, gördüğünüz üzere kurum bazında hisse dağılımları. Yani çok fonksiyonlu, çok güzel bir uygulama. Tabii ki de bu sektörde bir sürü uygulama var ama ben gerçekten Finnet'i her zaman e, duyduğumda da e, incelediğimde de hep beğenmişimdir.
E, yani sadece hiç incelemeden bile ücretsiz olarak sundukları kısımlar vardı o veriler. Onlar bile hoşuma gidiyordu. E, arada da böyle çeşitli Telegram gruplarından buradaki alınmış ekran görüntüleri paylaşılıyordu. E, gerçekten e, çok güzel e, ve yani borsada yatırım yapan, hisse senedini analiz etmek isteyen yatırımcılar mutlaka böyle bir şey e, bir dönemde olsa satın almaları lazım. E, şimdi biz bir hisse senedi alırken e, bunları yapmadığımız için zarar ediyoruz. Hisse senedinin fiyat hareketlerine bakmadan, e, böyle analiz etmeden, defter değeridir, öz sermaye karlılığıdır, F K'sıdır vesaire bunlara bakmadan aldığımız için zarar ediyoruz. Tabii ki tek bir fonksiyona bağlı kalmam. Finnet'te bak, Fintables'te bak. E, ondan sonra git e, Matriks Mobile, Matriks I Q, bir sürü yani Forex Trader, aklınıza ne gelirse her yerden bakın, inceleyin. E, teknik bilen arkadaşınıza sorun. Yani bir hisse senedini alırken ekspertiz yapmadan almayın. Siz ekspertiz yapmadan aldığınız sürece ya şans eseri kazanmışsınızdır e, ya da çok ciddi zararlarla kol kesmişsinizdir ya da bekliyorsunuzdur. E, başka ihtimalle kalmıyor zaten. O yüzden e, benim tavsiyem böyle bir uygulama edinin. E, Finnet olur vesaire olur, fark etmiyor. E, veya ücretsiz olarak Google'dan nasıl bulabilirsiniz? Şirketin e, şey yapabilirsiniz. E, örneğin Investing'deki e, değerlerine bakabilirsiniz. Orada da indikatörler var. E, tabii sağlıklı olması için e, birkaç yerden şey yapmanız lazım. Teyit almanız lazım ki e, aldığınız bilginin e, doğru olduğunu e, emin olmanız için. Teşekkür ediyorum. E, bu videom da bu kadar olsun. Kanalımı aktif tutmaya çalışacağım. Ara ara videolar çekip paylaşacağım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Teşekkür ediyorum.